Hayrola damat?
Allah be! Ay anneciğim su içecektim de bardak bulamadım.
Karanlıkta mı?
He, ışığı da bulamadım.
Al sana bardak. Al sana su. Ee?
Ee?
E hadi git. Hadi iyi geceler çocuğum.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler. Duydu tabii kapora aldığımı. Paramın peşine düştü. Hı, su içecekmiş. Ayol ben seni suya götürür susuz getiririm. Hı.
Neye kalktın sen?
Ya aşk kalkayım bir su içeyim dedim de anan boğazıma dizdi ya. Neye hallendiyse gece gece.
Aman boş ver.
Şş, kız, adın ne bakayım senin? Kaça gidiyorsun sen?
Ya.
He? Gel bakayım buraya gel.
Ya.
Gel buraya, gel buraya gel.
Yedirmem sana paramı, yedirmem. Yedirmem.